Herkese iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Her hafta sonu olduğu gibi abonelerimizin de bildiği üzere hafta içi videolarımızın altına yazmış olduğunuz soruları hafta sonu seslendiriyoruz. Değerli ekonomist Murat Sururi Özbülbül de onları yanıtlıyor. İlk defa e, soru cevabı ben yapacağım. E, pazartesi günü Ebru tekrar e, kamera karşısında olacak, onu da belirtelim. Merhabalar Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi haftalar, iyi hafta sonları sevgili Özgür.
Evet, izleyicilerimizin sorularına geçelim o zaman. İlk izleyicimiz Motokolikler. Murat Hocam, kur korumalı varken vatandaş niye dövize gitsin? Bence kur korumalının alternatifi asla döviz değildir. Belki vadeli döviz mevduatı olabilir. O da hatırı sayılır bir oran olmalı demiş.
Yani ben tersini sorayım. Vadeli döviz imkanım varken niye kur korumalıya gidesin? Yani kur korumalıya gitmenin, yani herhangi bir şey olmadan, adını sen söyle, faiz getirisi olmadan parayı vadeli bağlayıp kullanım ve tasarruf hakkını üç ay, beş ay, altı ay, bir yıl e, bankaya devretmenin bir manası yok. Yani e, sen döviz, yani bankacılıkta bakarsan dövizin de olsa, e, Türk liran da olsa aldığın faize bakman lazım. Yani vadeye girersen faize bakacaksın çünkü belli bir süre parayı kullanamayacağını biliyorsun. Şimdi kur korumalıda faiz vermiyorlar. Yani bin dolar yatırdıysan vade sonunda bin dolar veriyorlar. E sen bin doları götürüp vadeliye yatırsaydın e vade sonunda bin elli dolar, bin altmış dolar olacaktı. Bir de e, alım satım farkından dolayı o bin doların da dokuz yüz elli dolara inebilir. E, kur korumalının bir tek avantajı vardı. O da dövizin düşmesi veya hiç artmaması durumunda. E, yani o zaman da kur korumalıda faizi yatıracağına eğer o olasılığı düşünüyorsan Türk lirası vadeliler her zaman daha fazla veriyordu. Ona yatırırdı. Yani kur korumalı e, mevduat finansal mantığı olan bir enstrüman değildi ve bu işi bilen kimse de girmedi. Sadece e, korkanlar girdi. E onların da parası işte bir buçuk yıl evvel bin dolarsa bugün gene bin dolar, bir buçuk yıl boyunca paralarını yani dolar bazında bankalara e, faizsiz kullandırdılar. E, şöyle düşün, banka veya devlet yurt dışından borçlandığı zaman işte bu C D S primi vesaire de dahil yüzde sekiz on faize borçlanabilirken bir, bir buçuk yıl senin paranı bedava kullandı.
Evet.
E, ne diyeyim, iş biliyorlar.
Evet, bir diğer izleyicimiz Ozan Birkan. Ee, sanırım moratorium oldu ama açıklanmıyor demiş.
Yok, moratorium olduğu zaman o açıklanır. Yani moratorium zaten iflasın açıklanması demektir. İflas etmemek için çırpınıyorlar. Yani bunlar şirketlerde de ben defalarca gördüm. Böyle son dakikada işte bir atraksiyon yaparım da iflastan kurtulur muyum diye böyle yoğun gayretler olurdu. Ee, şu anda da gözlemlediğim şey o. Ama eğer çok hızlı, uzun vadeli, düşük faizli bir e, döviz kaynağı bulamazlarsa kaçınılmaz olarak moratoriuma gidecek.
Evet. Bir diğer izleyicimiz, bu arada artık yani genel anlamda herhalde ekonominin tamamına bir isyan niteliğinde Doktor Çağlar Sakin demiş ki ne olacak bu işin sonu? Kafayı yeme noktasına geldik, belirt-, belirsizlik çıldırtıyor demiş.
Yani e, zaten bugünkü durumu yaratan belirsizlik. Belirsizliği yaratan da kurdukları sistem. Yani sen saçma sapan bir sistem kurar, denge denetleme mekanizmalarını havaya uçurur, <coughs> bağımsız ve tarafsız bir yargıyı imha edersen belirsiz olsun. Yani bugün mahkemeye gidiyorsun, aynı suçtan iki kişi hakkında farklı karar çıkıyor. Halbuki mahkeme dediğin şey belirsizliği yok eden bir şeydir. Yani ana ilkesi şudur: aynı suçu işleyen, aynı şartlarda işleyen herkes aynı cezayı almalıdır. Doğru mu?
Evet.
Ve şimdi e, gençlerimiz başka bir konudaki belirsizlik mesela, yani illa ekonomi değil. Gençlerimiz şeye giriyorlar, mülakata giriyorlar. Pardon, önce K P S S'ye giriyorlar. K P S S'de çok olan mülakatta eleniyor. E, kimin eleneceği belli mi? Belli değil. Keyfe keder. İşte belirsizlik sana. Yani adam şunu diyemiyor, kardeşim ben babalar gibi çalıştım, girdim K P S S'de doksan küsur aldım. E, herhalde ben iyi bir işe girerim diyemiyor. Bir bakıyor K P S S'de altmış alan adam mülakatta adamı geçmiş. E, Milli Eğitim Bakanı bile mülakatları mülakat gibi yapacağız diyor. E, demek ki geçmişte yapılan mülakatların hiçbir mülakat gibi yapılmamış. E biz bunu söylediğimiz zaman bize küfrediyorlar. Şimdi bak, belirsizlik nerelere yayılmış vaziyette. Yarın ne vergi ödeyeceğim belirsiz, yarın döviz kurunun ne olacağı belirsiz, enflasyonun ne olacağı belirsiz, büyümenin ne olacağı belirsiz. İşte bak, belirsizlik yirmi yedi Temmuz'da Hafize Hanım çıktı, dedi ki enflasyon işte iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde yüzde altmışta zirve yapacak dedi. Bir ay sonra O V P yayınladılar, iki bin yirmi üç sonunda altmış beş olacak dediler. Ben sana bir şey söyleyeyim, önümüzdeki ay. Bakalım kaç olacak.
Daha erken çıkacak o tahminler.
Tabii canım. Ee, bundan evvel yaptıkları O V P'nin de ömrü bir ay sürmemişti.
İki hafta sürmüştü.
İki hafta sürmüştü. Dolayısıyla belirsizliği yaratanlar bunlar. Adam on yıllık plan yapıyor, günü gününe tutuyor.
Evet. Bir sonraki izleyicimize geçelim. Robotik kodlama diyor ki, merhaba, aklıma takılan bir soru. Gelecekte dolar kullanımını bırakılıp Amerika tarafından yeni bir paraya geçilecek olsa bile yeni para da dolar ile satın alınmayacak mı? Birdenbire dolar değersiz hale gelemez herhalde. Amerika kendi kendini mi batıracak? Ayrıca kredi kartı markaları Mastercard, Visa Card zaten yeni para birimi sistemi değiller mi? Onlar yeni sistemi çoktan dijital para sistemine kafa yorup kurmadılar mı? Bence yok, e, çoktan bellidir. Dolar kimsenin elinde kalıp çakılmaz. Geçişte de belli bir değeri olur düşüncesindeyim diyerekten robotik kodlama böyle bir soru sormuş.
Yani tam yere e, bizim e, Son Söz T V için yaptığımız, lütfen onun altını alta yorumları onu sabitler misin tekrar e, Özgür?
E, bu Bretton Woods ve Amerika'nın iki kere dünyayı nasıl dolandırdığını anlattık Bayram Hoca ile birlikte. Onu izlesinler. Yarın Amerika der ki ben dolardan vazgeçtim, tamam molar çıkarıyorum ama yeni moları almanız için yirmi dolar vereceksiniz der. Tamam mı? E, dolar bir anda çöp olur. Kim zararlı çıkar bu işten? E, dolarla e, alacaklı olanlar, doları cebinde tutanlar, e, dolarla birikim yapanlar, e, dolar bazında işte tahvil, hisse senedi, hisse senedi olmaz, do-, tahvil mehvil alanlar e, bu işte patlar. E, Amerika bunu geçmişte yaptı, hem de altına yaptı. Dolara yapmayacağının hiçbir garantisi yoktur. Dijital para sistemleri geliyor. Zaten bugün hepimiz dijital para kullanıyoruz yani. Kaç kişi eline şey alıyor ki? E, kağıt para alıyor ki?
Nakit.
E, bugün kullandığınız kredi kartları, debit kartlar ve bankadan yaptığınız dijital ödemeler, bankadan yaptığınız dijital E F T, havale vesaire falan hepsi zaten dijital para kullanımı. E, dünyada kağıt para kullanımı bitecek. Dijital para kullanımı başlayacak ama dijital paranın sahibi kim olacak? Yani bu parayı e, kim ortaya çıkaracak? Ben bunun devletler tarafından yapılmasını çok riskli görüyorum. Çünkü politikacılar paranın değeriyle istedikleri gibi oynayıp üretici güçleri sömürüyorlar. Bu belki böyle Birleşmiş Milletler gibi bir yapı tarafından e, yönetilen, herkesin söz sahibi olduğu, böyle keyfe keder paranın değerinin değiştirilemediği bir e, dijital para çıkarılmalıdır. Bu da muhakkak e, bu blockchain dediğimiz sistemle kontrol edilmelidir. E, yani devletlerin keyfine bırakırsan işte Türkiye'de olduğu gibi paranın değerini istediği gibi değiştirir. Vatandaşı elini böğründe bırakır. Ben sana maaş veriyorum der. Sonra verdiği maaşın değerini düşürür. E sen diyecek bir şey yok. Maaşını aldın mı aldın. Şimdi Osmanlı'da birçok isyan benzer şeylerden çıkmıştır. Yeniçeri isyanları, hani o tarihte okuduğumuz. E, o zaman altın para vardı. Devlet altın paranın içindeki altını çalarak paranın değerini düşürünce Yeniçeri de isyan ederdi. Ne demeye çalışıyorum? Yani bir Osmanlı lirasında diyelim ki on gram altın varsa devlet o on gram altın yerine beş gram altın koyup gerisini bakır, kalay bilmem neyle takviye ederdi. Osmanlı lirası mı? Osmanlı lirası. Ben sana işte yüz Osmanlı lirası dedim mi? Dedim. Al sana yüz Osmanlı lirası der. Bu işten sıyrılmaya çalışırdı. Yeniçeri bunu yemezdi. Şöyle bir e, altın lirayı şey yapardı. Dişiyle kontrol ederdi. Baktı kalp ayağa kalkardı. İşte kazanı devirirdi. Karavanı kazanını. Haydi isyan, bu sefer devlet onlarla uzlaşmak zorunda kalırdı. Ee, Yani bu, bu bir tür kalpazanlıktır ve lütfen arkadaşlar o son sözde yaptığımız iki videoyu seyr-, videoyu seyredin. Ee, Bayram Hoca ile birlikte yaptık. Amerika'nın nasıl kalpazanlık yaptığını, dünyayı nasıl soyup soğana çevirdiğini iyi anlattık diye düşünüyorum. Hani kendi kendime methetmiş olmayayım veya ama Bayram Hoca iyi anlattı diyeyim.
Yok, çok güzel bir ekonomi tarih videosuydu.
Ee, yani ekonomi tarihi bilmezseniz dolandırılırsınız.
Ee, o konudan
İzleyin ve naçizane size söyleyeceğim şey, kağıt paraların hiçbirine güvenmeyin.
diyelim, bu da bu izleyicimize yanıtımız olsun. O zaman pazartesi günü biz tekrar burada olacağız. Ebru Hanım da kameranın karşısına geçmiş olacak. Pazartesi günü görüşmek üzere diyorum. Teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Görüşmek üzere.